Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yurtiçi kargo varış biriminde ne demek sorusunun cevabını bu videoda vermeye çalışacağız. Bize en yakın kargo şubesi varış şubesidir. Kargo bu varış şubesinde bekler. Eğer adresi teslim şeklinde kargolanmışsa ertesi gün dağıtıma çıkar. Dağıtım demek kargonun şubeden adrese getirilmesi demektir. Varış biriminde demek dağıtım biriminde, yani dağıtım şubesinde, size en yakın şubeye varış birimi denmekte. Buradan da eğer eve kargolanmışsa, adrese teslimse ertesi gün adrese teslim olacak şekilde dağıtıma çıkar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.